Bu yıl yaşanan kuraklık ve artan tarımsal sulama sebebiyle su seviyesi gözle görülür şekilde düşen ve kıyılarında metrelerce çekilme yaşayan Beyşehir Gölü'ne dikkat çekmek ve farkındalık oluşturmak isteyen Cumhuriyet Anaokulu öğrencileri, velileri ve öğretmenlerinin de eşlik ettiği etkinlikte göl kıyısındaki parkta bir araya geldi. Minik öğrenciler ellerinde taşıdıkları Beyşehir Gölü kurumasın, hayat durmasın, su gelecektir, hayattır, suyu boşa akıtma, geleceğini koru sloganlarıyla yürüyüş yaparak dikkatleri tatlı sularda yaşanan manzaraya çekmeye çalıştı.
Egemen Yavaş, Egemen Yavaş geriye gel biraz.
Cumhuriyet Anaokulu Okul Öncesi Öğretmeni ve Eko Okullar Proje Koordinatörü Rukiye Burçak, Beyşehir Gölü'nün kurumasına sessiz kalmayalım, dedi.
Son elli yılda Türkiye'de otuz altı göl kurumuştur ve bunun çoğunluğu Beş, Konya çevresinde olmuştur. Biz bu kuruyan göllerden biri de Beyşehir olsun istemiyoruz. Son zamanlarda gölümüz hızla küçülmekte. Ee, Gö-, Beyşehir Gölü İç Anadolu'nun incisidir. Hem bizim içme suyu kaynağımız hem de turizm açısından çok önemli bir göl. Ee, kuruyup gitmesini istemiyoruz.